Tiroid hormonlarına sağlıklı bir bireyde ne kadar süre içinde hangi sıklıkla baktırması lazım?
Kalıcı hipotiroidi söz konusuysa biz onu artık ömür boyu tedavi ediyoruz.
Hı. Hipotiroidi.
Evet.
Böyle bir hastalığa tanı aldım diyelim. Yaşamımda neleri değiştireceğim ve benim tedavim nasıl yapılacak?
Ayrıca yaşlı hastalarda demansın hızlanmasına neden olabiliyor.
Aa.
Bir gebelikte tiroid hormonları son derece önemli.
Hmm. Efendim merhabalar, İyileşme Burada Başlar'a hoş geldiniz sevgili seyircilerimiz ve takipçilerimiz. Biruni Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi ve haberler nokta com işbirliğiyle gerçekleştirdiğimiz programımızda bugün yine çok önemli bir konuyu konuşacağız. Toplumu çok yakından ilgilendiren bir konu. Efendim tiroid organının hastalıklarını konuşacağız. Guatr'dan Hashimoto'ya kadar tiroid hormonları ne işe yarıyor? Hipertiroidi ne? Hipotiroidi ne? Bütün bunları konuşacağız. Kiminle? Biruni Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi Endokrinoloji ve Metabolik Hastalıklar, Metabolizma Hastalıkları uzmanı çok kıymetli hocam Profesör Doktor Ayşe Kubat Üzüm bizlerle birlikte başlıyor sevgili seyircilerimiz. Ayşe hocam hoş geldiniz.
Merhaba Meral Hanım, hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
İyi, ben de iyiyim. Teşekkür ediyorum.
Şimdi tiroid öyle bir organ ki, tiroid iyiyse her şey iyi.
Şef. E, diyebiliriz. Yani tiroid diyebiliriz.
Diyebiliriz değil mi bunu?
Tiroid şef organımız bizim. Yani bizim orkestra şefimiz.
Orkestra şefi.
E, çok önemli bir organ ve e, ne eksik olsun istiyoruz tiroid hormonlarımız, ne fazla olsun istiyoruz. Tepeden tırnağa her hücremiz üzerinde etkisi olan bir organ.
Şimdi şurada küçücük bir kelebekçik değil mi?
Evet, evet.
Aslında hah, burada.
Boynumuzun önünde bir kelebek şeklinde, biz öğrencilerimize de öyle anlatıyoruz. Kelebek şeklinde bir organ ve e, bizim aslında yaşam enerjimizi sağlayan organ. Gerçekten kelebek gibi aslında.
Hangi hormonları salgılıyor hocam bu?
Şimdi aslında tiroid hormonu, bizim tiroid hormonu dediğimiz T dört ve T üç dediğimiz hormonların salgılandığı bir hormon.
Hı. Tamam.
O içerisinde hormon salgılandıktan sonra içerisinde depo halinde bulunuyor ve oradan yavaş yavaş kana salınıyor. Normal şartlarda vücudumuza yetecek ölçüde bir tiroid hormon salgısı her an olan bir şey.
Hı. Hı.
Ama bazı durumlarda bu hormon salgısı daha az olabiliyor. Bazen daha fazla olabiliyor. İşte o zaman denge bozuluyor ve tiroid hastalıkları, tiroid hormon bozuklukları olarak karşımıza çıkabiliyor hastalar.
Hı. Peki bu hormonlar neden bazımızda fazla salgılanıyor, kiminde az salgılanıyor? Bunun e, regüle olması Mümkün değil mi?
Tabii onu regüle eden aslında bir başka e, organımız daha var.
O ne?
Hipofiz bezimiz. E, tiroid hormonunun çalışmasına veya durmasına hükmeden bir başka bez var.
Ha.
Ama bazen tiroid bezinin kendisi e, bağışıklık sisteminin yarattığı bir durum nedeniyle veya bir nodül varlığı nedeniyle veya birden çok nodülün varlığı nedeniyle çok çalışmaya sevk olabiliyor. Yani o nodül çok çalışarak, sıcak bir nodül çok hormon yaparak hormon artışına sebep olabiliyor.
Hı. Türkiye'de görülme sıklığı çok mu fazla hocam?
Tiroid hastalıklarının genel olarak çok fazla görüyoruz.
Evet.
E, fonksiyon bozuklukları var. Tiroidin çok çalışması, çok az çalışması var.
Evet.
Bir de tiroidin nodülü, tiroidin e, kanseri, işte tiroidin e, iyot eksikliği gibi farklı durumlar söz konusu.
Hı.
Dolayısıyla tiroid hastalıkları çok sık. E, şunu diyebilirim, tiroidin az çalışmasının da böyle iki formu var. Biri çok az çalıştığında, bir de böyle hafif e, subklinik hipotiroidi diyoruz biz.
Hı.
Laboratuvarda var ama klinik bulguların pek henüz oturmadığı.
Hı.
altmış yaşının üzerindeki yüzde on kadında var. Yani her on kadından birinde altmış yaş üzerinde e, var olan bir durum.
Birinde.
O zaman çok nadir değil aslında. Şöyle bir çevremize baksak e, pek çok kişide tiroid hastalığı var diyebiliriz.
Sebebi ne bunun? Türkiye'de bu kadar fazla tiroid hastalığı?
Aslında sadece Türkiye'de değil, pek çok ülkede çok fazla. Mesela Orta e, Uzak Doğu'ya gittiğinizde Japonya'da çok daha fazla.
Hı.
Orada iyotun çok fazla olması sebebiyle. Ülkemizde de iyot eksikliği önemli bir sorun. İyot eksikliği varlığında da tiroidin hem az çalışması hem de nodüler hastalıklarını daha sık görüyoruz. Maalesef e, halen Türkiye bölgelerde de fark ediyor.
Bölgelerde fark ediyor mu hocam?
Özellikle Karadeniz bölgesinde, Güneydoğu Anadolu, Doğu Anadolu bölgesinde tiroid hastalıkları daha sık. E, ama yine de genel toplumda e, oldukça sık problemler.
Bir de zannediyorum kadınlarda özellikle çok fazla.
Kadınlarda da tabii özellikle e, bu otoimmün tiroid hastalığı diyoruz biz. Hashimoto tiroiditi, Graves, yani tiroidin az veya çok çalıştığı iki farklı durum.
Evet. Evet.
Birbirinin tam çaprazı gibi iki durumdur bu. E, onlar kadınlarda çok fazla. Ee, yine tiroid kanseri de e, nodül e, daha doğrusu değişebiliyor ama e, bu fonksiyon bozukluklarını kadınlarda daha fazla görüyoruz.
Kadınlarda fazla.
E, biz Türkiye çapında yaptığımız bir çalışmada, bir araştırmada e, her az çalışan hastaların dokuzundan biri kadın.
Hı.
Yani dokuz kadına bir erkek diyelim.
Düşüyor.
Evet.
Peki, şimdi ben tiroidimde evet böyle bir organım var.
<laughs>
Ee, her şey yolunda gidiyor gibi biliyorum. Ama bir anda bir yorgunluk, halsizlik, Belki adet düzenimde değişiklik. Bunun gibi bir şeyler beni alert etmesi lazım ki ben bir endokrin hocasına gideyim.
Tabii. Evet, evet, evet. Şimdi genelde bize kilo artışıyla, e, çok az yiyorum ama çok kilo alıyorum diye gelebiliyor hastalar.
Ya da zayıflayamıyorum.
E, evet, şimdi az çalıştığı durumda şöyle düşünelim. E, her şeyin yavaşladığını düşünelim. Metabolizmanızın, düşünmenizin, e, işte unutkanlığın eklenmesi, her şeyin daha yavaş.
Tiroid az çalışınca unutkan mı olurum?
Az çalıştığında unutkanlık eşlik edebilir. Tabii ki her unutkanın tiroidi az çalışmıyor ama tiroidi az çalışanlarda unutkanlık, konsantrasyon güçlüğü, mesela okuyorum ama aklımda kalmıyor, ee, bir şeyin e, hatırlamaya çalışıyorum, hatırlayamıyorum gibi konsantrasyon <laughs> güçlükleri.
Ha? Beni anlatıyor hocam.
Ama hepimizin tabii günlük hayat mücadelesi o kadar yoğun ki e, unutkanlık çok sık gördüğümüz bir şey.
Ve beyin sisine de belki yol açıyor.
Ee, yani o, tam bir işte tabii öyle söyleniyor ama tabii beyin sisi çok doğru bir kelime olmayabilir ama gerçekten böyle bir düşüncede yavaşlama, depresyona meyil, e, keyifsizlik, yorgunluk, yataktan kalktığınızda yorgun hissetme, hep böyle bir bıraksalar da yatsam isteği hipotiroide olanlarda, yani az çalışanlarda sık gördüğümüz bir şey.
Hı. Hı.
Ayrıca yaşlı hastalarda demansın hızlanmasına neden olabiliyor.
Aa.
Yani e, bu da e, önemli bir bulgu. Yaşlılarda hızlı bir mental fonksiyonlarda zayıflama görüyorsak tiroid hormonlarını mutlaka kontrol etmemiz gerekir.
Hı.
E, onun dışında ama tüm hücrelerimizde tepeden tırnağa, saçtan tırnaklarımıza kadar bütün hücreler üzerinde tiroid hormonu etkili. Saç in, e, dökülmesi yapabilir, e, saçların kabalaşmasına, sesin kalınlaşmasına, kabalaşmasına neden olabilir. Elimizde, yüzümüzde şişlikler olabilir. E, kalbimizin yavaş atmasına sebep olabilir. E, bağırsak sistemimiz yavaşladığı için kabızlık olabilir. Yani aslında hani her şey olabilir ama tabii hani her kabızda hipotiroid değil.
Her şey.
Yani onu da mutlaka vurgulamamız gerekiyor. Ama diyelim ki bir hanım hasta geldi, bir kadın hasta.
Hı.
İşte halsizliğim var, yorgunluğum var, dediğiniz gibi adet düzensizliğim var.
Hı.
Son dönemlerde çok az yiyorum ama kilo alıyorum diyorsa, işte kabızlığım var diyorsa, eli yüzü şişse biz hipotiroididen mutlaka şüphe ediyoruz ve o zaman mutlaka onun kan değeriyle görmek istiyoruz.
Hı.
Var mı yok mu?
Peki bir de tersi var.
Çok çalışması.
Evet.
Çok çalışmasının daha keyiflidir o hastalar, enerjiktir.
Ha.
Ee, yani böyle içi içine sığmayan hastalar. Ee, orada da çarpıntı tam tersi. Kalbiniz yavaş değil, çok atar. Terleme, titreme, eller mesela ellerini hastanın e, tuttuğunuz zaman ince böyle nasıl heyecanlandığınızda eliniz titrer, onun gibi titreyerek gelebilir hasta.
Titrer.
E, kalp problemleriyle, ritim problemleriyle gelebilir. Yaşlılar kalp yetmezliğiyle gelebilir.
Zayıf oluyor mu onlar?
Hipertiroididen daha çok korkuyoruz, onu söylemem lazım. Yani hipertiroidi bizim çok daha çabuk teşhis edip çok daha çabuk e, normale doğru getirmek istediğimiz bir durumdur. E, çünkü kalp ve ritim problemlerine meylettirir.
Hmm.
O da hastanın dinamiğini, hemodinamiğini bozar. E, onun dışında yine hipertiroidide o heyecan halinin dışında yine bağırsak sistemi bu sefer hızlı çalışır.
Hmm.
E, işte çok yemek yemelerine rağmen kilo alamazlar, ishal veya yumuşak dışkılama veya çok sık büyük abdeste çıkmak gibi şikayetlerle yine gelebilirler.
Hı. Hı.
Saç incelmesi, deri böyle derisine dokunduğunuz zaman bebek cildi gibidir. Çünkü nemlidir deri. Bunlar hep sempatik sistem dediğimiz adrenerjik e, hormonların, adrenalin benzeri hormonların artması nedeniyle tırnak kırılmaları olabilir.
Tırnak?
Hipotiroidide de tırnak bozuklukları görüyoruz.
Hı, evet.
Hipertiroidide de görebiliyoruz. Yani tiroid disfonksiyonu, fonksiyon bozukluklarında e, cilt bulguları zengindir doğrusu.
Bu gözler bazılarında hocam.
O, o aslında otoimmün tiroid hastalığı dediğimiz e, bağışıklık sistemiyle organa özgü bir bağışıklık sistem hastalığıdır.
Ha?
Hashimoto'da da daha nadir görüyoruz ama asıl Graves dediğimiz, yani tiroidin çok çalışmasıyla giden özel bir form.
Hı hı.
E, bu kişilerde gözde fırlaklık olabilir. Bu sadece fırlaklık da olabileceği gibi bazen daha ağır kas tutulumu olup çift görme, işte e, göz hareketlerini tam yerine getirememek, göz ağrısı, görme kaybı, görme keskinliğinde azalma gibi daha ağır formlarda olabilir.
O.
Onlar daha özel formlar. Hani e, her e, hipertiroidinin başına gelmiyor. Ama burada sigara çok önemli bir faktör.
Öyle mi?
Sigara içen Graves'lerde sekiz kat risk artışı var. Gözün fırlak olma riski. Biz onun için Graves tanısı koyduğumuz hasta sigara içiyorsa bu mutlaka kesilecek diyoruz. Ama hepsi kesebiliyor mu?
Hayır.
Maalesef hayır.
Peki şimdi tiroid hormonlarına sağlıklı bir bireyde ne kadar süre içinde hangi sıklıkla baktırması lazım?
Aslında rutin bakılması önerilmiyor. Yani herkesin bir tiroid hormonuna bakalım de, demiyoruz ama e, yaşla birlikte bu tiroid hormon hastalıkları artıyor.
Hı. Hı.
Onun için otuz yaşın üzerindeki kadınlarda bakılması öneriliyor.
Hı.
İşte tabii bu toplumdan topluma, toplumların mali gücüne göre değişiyor. Yani hani ülkenizin e, sağlık ekonomisine göre değişiyor.
Hı. Hı.
Ama en azından otuz yaşın üzerindeki bir kadında mutlaka, altmış yaşı geçtiyse hele e, mutlaka bakıyoruz. E, nodül varsa, ailenizde haşimato, mesela annenizde haşimato tiroiditi var. O zaman <laughs> mutlaka tiroid hormon kontrolü yapıyoruz.
Hoca direkt boğazıma baktı bak. <laughs> Hı.
E, veya gebelik isteniyorsa, tip bir diyabet gibi, işte romatoid artrit gibi başka bir otoimmün, yani bağışıklık sistemiyle giden bir hastalık varsa.
Hı.
Çünkü bir bağışıklık sistemi hastalığı varsa ötekinin de yanına eklenme ihtimali yüksektir. Bunlar böyle arkadaş gibi gezerler.
Hı. Hı.
Beraber gezerler. O nedenle onlara bakıyoruz. Veya, e, iki defa, üç defa düşük yapan, ölü doğum yapan, yani travmatik gebelikler, tabii gebelikte tiroid hormonları son derece önemli.
Gebeliği de etkiliyor. Hmm.
E, hep normal, çok ideal rakamlar içerisinde kalsın isteriz gebelikte tiroid hormon düzeyleri. O nedenle mutlaka, e, böyle bebek kayıpları olan kişilerde yine bakılmasını istiyoruz. Veya mesela kolesterol yüksekliği var çok fazla.
Evet.
Ee, hani diyetle te-, kontrol altına alınamadı. Acaba altta bir tiroid fonksiyon bozukluğu var mı? Aklımıza gelir. Veya kalp yetmezliği, ritim problemleri gelen hastalarıyla gelen hastalarda yine tiroid hormon düzeylerine bakıyoruz.
Hmm. Peki hocam, diyelim ki hormon düzeylerine baktınız, T üç, T dört bunlara bakıldı. Bir de sanıyorum biyopsi, görüntüleme, onlara hangi durumda, e, nodüllerde mi bakıyorsunuz bunlara?
Hı, nodül gibi. Hı hı. Evet, nodül. Şimdi şöyle, e, kan tahlili olarak çoğu hastada sadece T S H bakmamız yeterli oluyor. Ama bazen bazı özel durumlarda ilave kan tahlili de gerekiyor. O zaman T dördü yanına bazen T üçü de eklediğimiz oluyor.
Tamam.
E, kan tahlili bize fonksiyonunu gösteriyor. Yani az çalışıyor, normal çalışıyor, çok çalışıyor.
Tamam.
Bunu ayırt ettiriyor. E, ultrason ama bizim yine muayenemizin çok önemli bir parçası. Tabii biz hastada muayenede işte göz bulgusu var mı?
Ha.
Tiroidi elime geliyor mu? Nodül elime geliyor mu? Geliyorsa sert mi değil mi? Bunlara baktıktan sonra mutlaka ultrasonografi ile de, ama her hastaya değil tabii ki, e, gerekli olan hastalarda ultrasonografi ile bir nodül var mı?
Tamam. Tamam.
Tiroidin yapısı nasıl? Böyle homojen, pürüzsüz mü?
Hı.
Yoksa bazı pürüzler var mı içinde? Bir nodül var mı? Nodül varsa acaba kötü hücre içerme ihtimali nasıl? Bunları değerlendiriyoruz. Nodüller, e, tabii nodül de çok sık. Yani şurada her beş altı kişiyi çağırsak, ultrason yapsak bir nodül bulabiliriz.
Hı.
Ultrasonla çok sık yakalıyoruz artık.
Hı.
üç milimde yakalayabiliriz, üç santimde yakalayabiliriz. E, dolayısıyla nodülü tespit ettikten sonra, e, bu nodül iyi hücre içerme ihtimali olan nodüller var. Bir de kötü hücre barındırma ihtimali olan nodüller var.
Hı hı.
Bunu ultrasonografik olarak çok iyi ayırt edebiliyoruz.
Görebiliyorsunuz.
Dolayısıyla şüphe ettiğimiz nodülden de gerek duyarsak biyopsiyle ultrason eşliğinde, aslında parça de-, deyince hastalarımızı da korkutmak istemem ama kan alma, e, için kullandığımız enjektörle, e, nodülün içerisine, ha, yani size de yapıl-, yani boyuna yapılması biraz sevimsiz bir işlem gibi görünse de hani bir anestezi vesaire gerektirmeyen bir işlem.
Parçalıyorsunuz. Benden almışlardı buramda. Evet.
Enjektörle girerek oradan bir hücre yumağı alarak onun patolojide incelemesini yaptırıyoruz.
Tamam.
E, bu, ama tabii her nodüle yapmıyoruz. Kistiktir mesela, içi su doludur. Bu nodüller kötü hücre içermez.
Hı.
Boyut da bizim için önemli değil. E, mesela üç, altı milimdir kötü hücre içerir ama üç santimdir selimdir.
Hı.
Dolayısıyla ultrasonografik özellik bizim için çok kıymetli.
Hı.
Şüphe ettiğimiz zaman biyopsisini yapıyoruz.
Tamam, biyopsi yapıldı.
İyi huyluysa nasıl tedavi ediyoruz?
Evet. Altı farklı sonuç gelebiliyor bize.
Nasıl altı?
İyi geliyor, yetersiz geliyor, kötü geliyor, yani kanser geliyor, kanser şüphesi geliyor.
Hı.
Bir de böyle ara form, yani muğlak, ne kanser ne, e, iyi diyebilen, e, di-, patolog bakıyor ama karar veremiyor. İyi midir, kötü müdür?
Hı.
Onlara bir iki üç ay sonra bir kontrol biyopsi ta-, yapmak öneriliyor.
Takip.
Zaten kötü çıktığında iki kere iki dört, e, karar belli, ameliyat.
Hı.
Ama iyi çıktığında da takibe devam ediyoruz belli bir süre.
Peki hocam, şimdi bunların tedavisinde de bir grup medikal tedavi oluyor anladığım kadarıyla. Bir grup cerrahiye ihtiyaç olabiliyor. Bir grup da takip ediliyor.
Nodül için diyoruz değil mi?
Evet.
Nodül için konuşuyoruz. Nodülü tespit ettik, ultrason yaptık. Hiçbir kötü vasıfı yok ultrasonda. Biyopsi yapmayabilirim, öyle izleyebilirim.
Tamam.
Bir kötü hücre şüphem var veya emin olmak istiyorum. Biyopsi yaptım, iyi çıktı, yine izleyebilirim.
Tamam.
Ama bir bası bulgusu yapıyor, hastada öksürük yapıyor, nefes darlığı yapıyor, ses kısıklığı yapıyor, takılma hissi yapıyor.
Hı.
Veyahut da biyopside beni şüphe ettiren bir şey var, o zaman cerrahi. Nodülün ilaç tedavisi yok. Yani nodül ya takip edilecek ya izlenir, ameliyat olacak.
Hı. Hızla büyürse ne oluyor hocam?
Hızlı büyüme birkaç şey bize düşündürür ama önce kanser düşündürür. Ya da kistik bir nodüldür, içine kanamış olabilir.
Hmm. Hmm.
Dolayısıyla hani onu yine ultrasonografi ve gerekiyorsa biyopsiyle ayırt etmek çok kolay.
Şimdi hatırlıyorum mesela benim anneciğim de bundan elli sene önce ameliyat olduğu için, e, şuradan şuraya böyle gerdanlık gibi bir iz var ve fotoğraflarına bakıyorum, e, gençlik fotoğraflarına.
Hmm, hmm. Guatrı varmış yani.
Şöyle guatr, evet.
Evet, evet. Hangi bölgede yaşıyordu anneniz?
Malatya, Malatya.
Malatya'da. İşte sular, iyotun varlığı, yokluğu, onlar çok önemli. Eskiden Türkiye ağır iyot eksikliği olan bir bölgeydi.
Evet.
Şimdi orta. Hala tam iyot eksikliğini gidermiş değiliz.
Evet.
Dolayısıyla guatr o büyük hani tesbih tanesi gibi böyle büyük büyük guatrlı hastaları şimdi artık çok görmüyoruz.
Hmm.
Görüyoruz ama çok az görüyoruz, evet.
Daha az.
Dolayısıyla o hastalarda tabii ameliyat önemli. Eski ameliyat teknikleri farklı.
Çok farklı.
Şimdi çok daha tabii çok milim, iki milimetre, iki santimetrelik bir insizyon, yani kesi yeriyle tiroid ameliyatları çok başarıyla gerçekleşiyor. Ee, ama her hastaya da ameliyat demiyoruz. Onu da tekrar vurgulamak. Yani her nodülü olan hasta ameliyat olamaz. Dediğim gibi o zaman dört beş kişiden birinin tiroidinin yok olması lazım. Çok iyi irdelenerek hani takip mi edeyim, e, ameliyat mı edeyim, e, bunun kararını vermek gerekiyor.
Peki şimdi hipertiroidi az çalışması ve çok çalışması ve hipotiroidi.
Çok çalışması. Evet.
Böyle bir hastalığa tanı aldım diyelim.
Yaşamımda neleri değiştireceğim ve benim tedavim nasıl yapılacak?
Evet, tek tek şey yapalım, bahsedelim.
Lütfen.
Hipotiroidi e, tedavisi çok kolay bir hastalık. Yani tan- tanıyı koyduktan sonra hani hiper mi olayım, hipo mu deseniz ben hipoyu tercih ederim.
Hı.
Hipotiroidi de ilacınızı başlar hekiminiz.
Tamam.
İşte kilonuza, boyunuza neyse ona göre bir doz ayarı yapılır ve araya çok büyük bir şey girmedikçe o doz hep sizin için geçerli olan bir dozdur.
Hı. Tamam.
Bazen değişebilir. Ama ömür boyu süren bir tedavidir. Yani bir kalıcı hipotiroidi söz konusuysa biz onu artık ömür boyu tedavi ediyoruz.
Hı.
Yani hastaya, evet, hastaya bunu mutlaka söylüyoruz.
Yani hep ilaç alacağım.
Yani bu ilaç sizinle birlikte, Allah size ne ömür biçtiyse sizinle birlikte gidecek. Çünkü bazen hastalar iki ay kullanıyor, tiroid hormon tahlili yapılıyor, çok güzel.
Hı. Ha.
E ben bir keseyim bakayım diyor. Gene o gene yükseliyor.
Asla kesmeyecekler.
Kesmeyecek. Çünkü kestiği zaman ilacın yarı ömrü yedi on gün kadar. Dolayısıyla bir hafta on gün sonra tekrar hipotiroid olacak ve yeniden en başa halsiz, bitkin, yorgun ve kalp yorulacak bu meseleden.
Hı.
Dolayısıyla hipotiroidi tanısı koyduğumuzda ömür boyu tedavi olacağını söylüyoruz aslında. Çok nadiren ekstrem durumlar olabilir ama geneli budur.
Tamam.
Hipertiroidi, yani tiroidin çok çalışması, Ee, onun birkaç sebebi var. Bir tanesi Graves dediğimiz, hani bu Hashimoto'nun tam tersi olan tiroidin kendi kendine çok çalıştığı durum.
Hı hı. Hı hı.
Burada farklı seçenekler var. Toksik nodül dediğimiz, yani tek bir nodülü vardır hastanın, sıcak ve çok hormon yapıyordur. Bir de toksik multinodüler, yani tam olarak hasta, a, a, halk arasında zehirli guatr denen birden çok nodülün varlığı ve bunlardan bir veya birkaçının sıcak olduğu, çok hormon yaptığı durum.
Evet. Hı. Evet.
Bu iki söylediğim zehirli guatr tipleri mutlaka ameliyatla çözüme veya radyoaktif yotla çözüme ulaştırıyoruz.
Hı hı.
Yani hastanın tiroid hormonlarını ilaçla normale getirdikten sonra mutlaka bir kalıcı çözüm öneriyoruz.
Hı hı.
Yani kime önermiyoruz bu grupta? seksen yaşında, ek hastalıkları var, beklenen yaşam süresi kısa, o zaman o ilaçla ömür boyu gidebilir.
Hı hı.
Ama onun dışında işte kırk beş yaşında bir kadın hasta gördüm. üç tane nodülü var büyük.
Hı. Hı.
Bir tanesi sıcak bu nodül. Bu hastanın kalıcı çözüme ihtiyacı var demektir. Çünkü hipertiroidide kullandığımız ilaçlar hipotiroidide kullandığımız kadar masum değil.
Hı.
Bir takım yan etkileri var. O nedenle ve hep takip de gerektiren bir durum.
Hı hı.
Dolayısıyla burada kalıcı çözüm genellikle öneriyoruz. Graves dediğimiz o hani kendi kendine çok çalıştığında ise e, o kendiliğinden susabilen bir hastalık.
Evet.
Dolayısıyla orada bezi korumaya biz daha çok e, ç-, e, eğilim göstermeye çalışıyoruz.
Eğilim var.
Orada tiroid ilacıyla antitiroid dediğimiz tiroid hormon yapımını baskılayan ilaçlarla küçük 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 tiroid hormonunu normale getirdikten sonra genellikle on sekiz yirmi dört aya kadar o minicik, mesela dört tabletle başladık, üçe düştük, ikiye düştük, bire düştük, yarıma düştük ve o tabletle yirmi dört ay kadar hastayı izliyoruz.
Hı hı, hı hı. Hı.
Eğer hastanın ilacını kesebiliyorsam ve hasta ilaçsız da normal tiroid hormonlarını sebat ediyorsa bu hastalık sustu demektir.
Devam ediyorsa.
Takip ediyoruz ondan sonra.
Hı.
Ama bu Graves yani, e, suskun olabilen tipi de tekrar nüksedebilir hayat boyu. O zaman tekrar başlıyoruz.
Hep kontrolde kalacak. Ben bunu anlıyorum.
Tabii o zaman tekrar başlıyoruz. Yani tiroid hastalığınız varsa hani bir kere doktora gittim de bir kere git bir daha gitmedim deme şansınız yok.
Böyle bir şansımız yok.
Evet.
Onu anlıyoruz. Bir de bu haşimato.
Evet, evet.
Türk kadınlarında çok fazla var.
Evet, çok. Aslında kadınlarda çok fazla. Biraz önce söylediğim gibi yani haşimato kadınları daha çok seven ama erkeklerde olmaz mı?
Evet.
O erkeklerde de olur. Ama kadınlarda, tüm toplumlarda öyledir. Yani sadece Türkiye'de değil, Japonlarda da sekize bir.
Hı. Hı.
Ee, bizde de öyle sekiz dokuza bir gibi. Ba-, toplumdan topluma değişiyor. Ee, burada tabii hormonların etkisi var. Otoimmün hastalıklar kadınlarda daha fazla. Yani bağışıklık sistemiyle ilgili olan hastalıklar kadınlarda daha fazla.
Hı.
X X kromozomu, iki tane bizde X kromozomu, onun etkisinin var olduğu söyleniyor. Farklı spekülasyonlar var. Ama daha çok anneden kıza geçen bir hastalık şeklinde bilinen topluma da öyle.
Hı. Genetik yani.
Evet, genetik çok önemli. İkizlerde, tek yumurta ikizlerinde bir arada bulunabiliyor. Hem haşimato hem Graves, o çok çalışması.
İyot. İyot neden bu kadar önemli ve tiroid hastasıysam nasıl beslenmem lazım?
İyot çok önemli. Evet. Şimdi iyotla ilgili aslında çok büyük yanlışlıklar var toplumda da uygulanan.
Evet.
Ben hep öğrencilere de soruyorum hangi tip tuzu kullanıyorsunuz diye. Kimisi biliyor, kimisi bilmiyor.
Hı.
Şimdi iyot hepimiz için gerekli bir madde, element.
Evet.
Ee, ve iyot eksikliği biraz önce de söyledim. E, tiroid nodüllerinin oluşmasında, difüz böyle büyük guatrların oluşmasında en önemli sebep.
Hı.
O nedenle toplumların iyot düzeylerinin iyi seviyeye gelmesi de çok önemli. Ama iyotun fazlalığı da tehlikeli. İyotun fazlalığında da tiroid hem otoimmüniteyi, yani o haşimato, Graves gibi hastalıkların artmasına sebep olur. Hem de e, tiroidin çok çalışmasına sebep olur. Onun için iyot ne az ne fazla olmalı. Günlük ihtiyacımız bizim yüz elli iki yüz mikrogram gibi ve bunu da aslında normal, hani çok abartmadan tuz kullanan biri iyotlu tuz kullanıyorsa bunu genellikle karşılayabilir.
Tamam. Kaya tuzu bu hima onlarda yok mu?
Ama onlarda iyot yok. Onlarda iyot yok ve en büyük yapılan ya en büyük yapılan yanlış o.
Aa, herkes onu kullanıyor.
E, tuzlar işlendiği için şimdi hep biliyorsunuz kaya tuzu, gurme tuzlar, oradan getirttim, buradan götürdüm. Ama o tuzların hiçbirinde iyot yok. Dolayısıyla varsa da ne kadar olduğunu bilmiyoruz. O nedenle sofra tuzu kullanmamız gerekiyor. Ve onu da aslında önerilen, onu pek yapmak mümkün olmuyor ama yemek piştikten sonra ilave etmek.
Hı.
Çünkü yemek pişerken, kaynarken o iyot özelliğini kaybediyor.
Ha.
Ama onu da uygulamak her zaman çok mümkün olmuyor.
Şimdi burayı tekrarlayalım. Kaya tuzu, Himalaya tuzu çok kullanılıyor ama iyot yok içinde.
İyot yok. O zaman sizin o iyotu eksikliğini başka bir yolla koymanız gerekiyor.
Nasıl alacak?
Ülkemizde iyot tabletleri yok. Dolayısıyla bizim iyotlu tuz kullanmaktan başka çok büyük bir çaremiz yok.
Onu da yemek piştikten sonra ekleyeceğiz.
E, mümkün mertebe, evet mümkün mertebe ama bu mümkün olmuyor. Yani hepimiz, hiçbirimiz için mümkün.
Yaparız aslında ya bu.
E ama işte yemeğin lezzeti az oluyor herhalde Meral Hanım.
Hepsi bir yerde de olmuyor hocam. <laughs> Sağlıkla beraber.
Evet, e, o zaman e, şu iyotla ilgili özellikle hani bazen çok fütursuzca komşu komşuya iyot ikram eder durumda şu anda.
Peki, e,
E, onu e, altında çizmek lazım. Yani iyot, iyot e, kısıtlamıyoruz. Mesela tiroid çok çalıştığında falan bazen eskiden iyot kısıtlardık. Şimdi ondan da vazgeçtik ama yani iyotun yeterli miktarda alınması, ne fazla ne az alınması gerekiyor.
hı. Peki bu hani biz vitaminler kullanıyoruz ya.
Onların içerisinde, bazılarının içerisinde yüz elli mikrogram kadar iyot var, alınabilir.
Ya alabilir miyiz?
İyot eksikliği olan olmaması için.
Yetişkin bir bireyin ne kadar iyota ihtiyacı var?
yüz elli iki yüz mikrogram gibi. Yani aslında çok küçük bir doz, miktar tabii ki o.
Hı.
Gebelerde artıyor. Gebelerde ihtiyaç üç yüze kadar, iki yüz elli üç yüze kadar buluyor. Onun için
Ya mesela çay kaşığıyla günlük ne kadar sofra tuzu kullanmam lazım?
ama normalde beş gramın altında tutmamız lazım. Yani tansiyon vesaire, evet.
Böbrek içinde. Hı.
Yani onun için hastalara çok tuzlu da yiyin diyemeyiz. Tuz kısıtlaması olan hastalarımız var. Dolayısıyla onlar da biraz iyot eksikliği görmüyor değiliz.
Hocam.
Gebelerde özellikle hani folik asit ekleniyor. Folik asit artı iyotlu preparatlar var.
Hı.
Hani onlarla birlikte devam edilmesi de e, makul oluyor.
Hı. Peki şunu da soralım. Bu tiroid problemlerinin diyabetle bir alakası oluyor mu sonradan? Diyabetle çok görülüyor ya. O da bir endokrin hastalık.
Ee, Evet, şöyle tip bir diyabetle tiroid hastalıklarının çok ilişkisi daha net.
Ha.
Yani işte tip bir diyabeti olanın haşimato tiroiditi de olabilir.
Hmm.
Ee, o nedenle hep tip bir diyabetlerimizi biz haşimato yönünden veya Graves yönünden, hani o otoimmün bağışıklık sistemiyle ortaya çıkanlar açısından izliyoruz.
Hı.
Tip iki diyabetle ilişki çok net değil.
Hı hı.
Ee, arttığına dair bilgiler var ama daha sık bakıldığı için de tespit edilmiş olabilir. Orada orası biraz karanlık.
Peki toplumda, toplumda tiroid hastalıkları ile ilgili böyle şehir efsaneleri var.
E, tip bir ile var.
E, doğru bilinen bir yayın yanlış var. Hani böyle spot, ya bunun düzelmesi lazım.
Yani mesela ne der hastalar bize?
Ne?
Dereotu yedim, iyileştim der bize. En çok denen şeylerden biri.
Ha evet, evet. Doğru mudur bu?
Yok, değildir. Yani şöyle, dereotunun bir zararı olmasa gerek ama yani bir insan ne kadar dereotu yerse o kadar yiyebilirsiniz. Ama dereotundan bir fayda beklemiyoruz.
Başka ne söylüyorlar mesela?
Mesela ne bekliyor, ne söylüyorlar? Lahana veya turpgiller, ama onlar guatrojen olabilir.
Evet, evet. Evet.
Ama makul ölçüde yediğiniz zaman tiroidinize bir zarar vermez. Ama hani bir insanın yiyebileceği bir turp miktarı var herhalde. Yani hani kilolarca yememek lazım.
Deniz ürünleri, midye, işte e, balık, bunların etkisi var mı?
Ee, şimdi şöyle, onların bir kısmının tabii iyot miktarıyla ilişkili.
Hı hı.
Ee, çok miktarda yerseniz iyot artışı olabilir. Japonlarda e, zaten tiroid hastalıklarının çok olmasının sebebi onların bir öğünde biz yüz elli iki yüz mikrogram diyoruz. Bir menüde beş gram kadar iyot içerebiliyor. Yani o yosunlu vesaire.
Hı. Hı.
E, do-, ama bizim Türk toplumunda öyle çok iyot, çok su ürünü tüketilen, deniz mahsulü üret-, tüketilen bir toplumda olmadığımız için hiçbir has-, e, e, yiyecekle ilgili bir kısıtlama getirmiyoruz biz genel itibariyle.
Evet. Tabii sabahtan akşama sushi yemiyoruz biz kardeşim.
E, ha ben bir tek o sushi için bazı gençler hani sushi'ye çok, e, düşkün, onu soruyorum.
<chuckles> Evet.
Yani çok yiyen de çok da çıkmıyor yani etrafımızda ama bir grupa bir grup olabilir.
Pahalı da zaten. <laughs>
Bir tek onu vurguluyorum ben doğrusu. Hani sushi yiyince biraz iyot alımı artabilir gerçekten.
Peki. Peki Ayşe Hocam, çok teşekkür ediyorum. Çok faydalı bilgilerdi bunlar.
Ben teşekkür ediyorum. Çok keyifliydi.
Tiroid or- benim için öyle, tiroid organımızla haşır neşir olduk sayenizde bugün.
Evet.
Sağ olun, var olun Ayşe Hocam.
<laughs> Evet, sağ olun.
Evet efendim, iyileşme burada başlar da bugün Profesör Doktor Ayşe Kubat Üzüm'le tiroid hastalıklarını ve tedavilerini ve bazı ipuçlarını konuştuk. Bir dahaki yayında birlikte oluncaya dek hayata sağlıkla, sıhhatle gülümsemeyi lütfen ihmal etmeyin diyoruz. Hoşça kalın.